Kulüpler Birliği Vakıf bugün Başkan Ertuğrul Doğan liderliğinde toplandı. Doğan, toplantının ardından açıklamalarda bulundu. İşte detaylar, Kulüpler Birliği Vakfı bugün bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantının ardından Başkan Ertuğrul Doğan basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. İşte Doğan'ın açıklamaları, yabancı oyuncu sınırı, Başkan Ertuğrul Doğan'ı kulüplerin yabancı oyuncu sınırının değişmesini istediği yönündeki haberler hakkında, çoğunluk kulübün beklentisi vardı. TFF'ye görüş belirttik ama net bir cevap gelmedi. Bekliyoruz. Olacaksa, en geç, önümüzdeki hafta olması lazım. Federasyonun görüşünü bekliyoruz. Yeniden toplanacağız, futbolun en büyük sıkıntısı gelir kalemleri. Yayın geliri, diğer sponsorlukları nasıl artırabiliriz bunlar konuştuk. MHK ile ilgili sıkıntılar var. Başkanlarımız görüşlerini dile getirdi. Yeniden bir araya geleceğiz ve o zaman daha sağlıklı, daha net bilgi verebilirim. Üzerine çalışacağımız konular var ve sonra yeniden toplanacağız, ertelenen maçlar hakkında. Bugün konuşulmadı ama play-off oynayacak takımların görüşü önemli. Federasyon bu konuda onlara bir yol açtı ilk haftadan maç erteleyerek. Oynayacak takımların bir talebi olursa, federasyon bunu değerlendirir.